Hepinize merhaba arkadaşlar, ben King Splash. Bugün nasıl söylesem, bir yandan parkur yapacağız, bir yandan da moderatör çekilişine katılmak için ve katıldıktan sonra yapmanız gerekenlerden bahsedeceğiz. Eğer moderatör çekilişine katılmak istiyorsanız, moderatör çekilişine katılmak için benim kanalıma abone olup bu videoyu likelayıp bir de yorumlara yaptım yazmak, ben kontrolleri yapacağım. Eğer yalan söyleyen olursa asla bir daha çekilişlere katılamayacak. Ve bir de bir şey diyeceğim. <laughs> Bu motorla deneyeceğim bu parkuru bitirmeyi. Her neyse, devam edeyim. Söylediğim gibi arkadaşlar, ben sizin yerinizde olsam birden fazla hesapla katılır. Birden fazla hesapla bu çekilişe katılır. Ve kazanma şansım ne kadar düşükse onu maksimuma kadar çıkartırdım yani. Moderatör olduktan sonra insanları sebepsiz yere banlamayın. Eğer banlarsanız ve o insan bana ulaşırsa YouTube'dan yani ya da başka şeylerden tanıdıklarım falan bana ulaşırsa, harbi diyorum arkadaşlar, işlerine son veririm. Eğer saygı çerçevesinde yaklaşmazsanız çoğu şeye, yani benim dediğim dışarısında fazla bir şey yaparsanız ve 100 abone olunca canlı yayınlarıma gelin lütfen. Eğer bunları size söylediğim kuralları yaparsanız sonsuza dek moderatörüm kalabilirsiniz. Sonsuza dek moderatörüm kalmak size çok şey kazandırmayabilir biliyorum ama ünlü bir YouTuber olursam, yani eğer ünlü bir YouTuber olursam bu moderatörlüğünüzü iyi bilirsiniz. Sizi kendinizi şanslı sayarsınız. Şimdilik görüşmek üzere bir sonraki videoda. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.